Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün yine sizlere e, çok güzel bir tarif yapacağım. E, buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir parmak eksik. Şöyle onu da ilave ediyorum. Bir çay bardağı ılık su, onu da ilave ediyorum. iki yemek kaşığı elma sirkesi. Bunu da ilave ettim. Bir yumurta içerisine ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz. Bunları homojen olana kadar karıştıracağım böyle. Şimdi iyice karıştırdık ve şimdi içerisine elenmiş un ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Şimdi önce spatula ile karıştıracağım, sonra elimle. Şimdi spatulayı kaldırıyorum. Şu an dört buçuk bardak un koymuş oldum. Bakalım ne kadar un alacak. Ee, siz de ununuzu kullanırken kontrollü bir şekilde kullanın. Çünkü e, markadan markaya, yani unun cinsine göre değişebiliyor. Şimdi hamurumu masaya alıyorum ve masada yoğurmaya başlayacağım. Şimdi hamurumuz bu şekilde. Bunu on dakika, on beş dakika dinlendireceğim. Size geri döneceğim. Şimdi sayın takipçiler, hamurumuzu yirmi dakika, ben on beş dakika dedim ama yirmi dakika dinlendi. Şimdi hamurumu masama alıyorum. Dinlenirse daha güzel olur. Bak hamur çok güzel oldu. Gördün mü? Şöyle mis gibi bir hamur. Şöyle bezelere bölüyorum. Tekrar hamurumu ikiye böldüm. Hamurumu bu şekilde. Küçük mandalina büyüklüğünde yapıyorum. Bu şekilde. Ben tarttım. Tam her biri altmış gram geldi. E, mutfak tartısı olanlar tartsın. Üzerine kapattım. on dakika sadece bekletip açmaya başlayacağım. Hamurumuzu dinlendirdik. Böyle. Şimdi açmaya başlıyorum. Burada bir su bardağı nişastam, yarım su bardağı un. Şimdi bezemizi açmaya başlıyoruz. Bir tabak büyüklüğünde açacağım. Şöyle.
Şimdi bu kadar böyle bir kenara alıyorum. Bu şekilde. Şimdi e, yufkalarımızı böyle bir tabak büyüklüğünde açtık. Şimdi masama böyle nişastayı serpiyorum ve bu şekilde alıyorum. Şöyle üzerine nişasta, nişastayla her yere gelecek şekilde. Böyle. Ama dört dört açacağım. Yufkalarımı açmaya başladım. Ben dediğim gibi dört dört açıyorum. Çok baskı yapmadan. İtinayla böyle.
Zaten kendi kendine açılıyor galiba. Anne gözüküyor.
Evet. Evet, aynen öyle. Şöyle çeviriyoruz böyle. Bu kadar yeterli. Şimdi yufkamızı ayırıyoruz böyle. Yufkalarımız bu şekilde. Yufkamız bu şekilde. Nasıl? Çok güzel.
Evet.
Şöyle bir kenara alıyorum. yüz gram tereyağı üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Biraz lor, biraz Hatay peyniri, biraz da beyaz peynir. Yani ben karıştırdım. Elimde ne varsa onu kullanıyorum. Sayın takipçiler, böyle çok güzel yufkalar çıkıyor. Bu şekilde. Şöyle. Yufkalarımız böyle. Nasıl? Çok güzel değil mi?
Evet.
Çok kolay. Mutlaka siz de yapın.
Takipçilerim bu şekilde yufkalarımızı bu şekilde açıyoruz. Şöyle koyuyorum. Yağımızdan bu şekilde yufkamızın üzerine sadece serpiyorum. Çok böyle fazla değil. Şimdi ne yapıyoruz? Peynirimizden bu şekilde alıyorum ve şimdi bu şekilde katlıyorum. Şöyle katlıyorum. Çok sıkı olmayacak şekilde. Şöyle. Hepsimize alıyoruz. Yağımızı böyle serpiyorum bu şekilde. Bu peynir isteğe bağlı. Ne kadar istersen koyabilirsin. Kimisi çok sever, kimisi az sever. Şuradan da şöyle katlıyorum. Zaten kendiliğinden açılıyor.
Şimdi sayın takipçiler, böreklerimizi hazırladık. Tepsimi doldurdum ve burada üç tane arttı. Ee, özellikle çalışan bayanlar için ya da Ramazan geliyor biliyorsunuz. Böyle yapıp dondurucunuza koyabilirsiniz. Daha sonra çıkarıp e, kolaylık olsun diye. Şimdi burada artan yağımdan bu şekilde böreklerimin üzerine sürüyorum böyle. Şimdi yüz seksen derece ısıtılmış fırında pişirmeye götürüyorum. Şimdi sayın takipçiler, böreğimiz fırından çıktı. Şöyle bir on dakika bekleteceğim. Size geri döneceğim. Şimdi bir tane alıyorum. Böreğimizin ilk sıcaklığı çıktı. Böreğimizin arkası bu şekil. Bir tane daha çıkartayım mı? Bir tane daha alalım. Şöyle.
Baklava yufkası gibi olmuş.
Evet, maşallah, subhanallah. İnan ki sayın takipçilerim, hiç herkes bunu açabilir. Açmaya deneyin mutlaka bu tarifi. Şöyle bir tane böleceğim. Bak yumuşak, görüyor musun?
Hı hı.
Şöyle. Ne kadar
Biraz önce kıtır kıtırdı da ben çok dinlendirdik ya.
Evet, yani ilk fırından çıktı. Evet, kıtır kıtırdı. Şöyle. Şöyle. Maşallah, subhanallah. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Daha bundan güzel börek olamaz. Şöyle. Bu şekilde. Dökülüyor zaten. Şöyle yumuşacık. Bu şekilde. İnanın ki sayın takipçilerim, mutlaka yapın. Hiç pişman olmayacaksınız ve inanın ki o kadar kolay ki herkes hiç e, hamur eline değmeyen bunu rahatlıkla açabilir. Yani gerçekten böreğe diyecek söz bulamıyorum maşallah. Ee, beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Yarınki videomda görüşürüz.